Herkese merhaba. Bugün galdirik turşusu kavuracağım. Yazın fındık bahçelerinde bulunan galdiriklerden toplayıp pırasayla karışık turşu koymuştum. Bir tabak aldım. 2 tane soğan, 1 yemek kaşığı salçayla kavuracağım. Salçayı soğanı iyice kavurdum. Turşunun sarımsağı biraz az geldi. 2 diş sarımsak ekledim. Böyle kavuruyorum. Galdirik turşusunu kavurdum. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet şeker olsun.